Neredeyse 10.000 kilometre uzaklıkta şu anda Tayland'ın Bangkok şehrinde, aynı zamanda başkentte bulunmaktayız. Hoş bulduk. Pasaport kontrol done. Any question?
No.
No. Same. Hiçbir şey sormadılar.
<laughs> I have no question until I sleep properly.
İnanamıyorum. O kadar oyalandık ki. Bizim çantalar kalmış sadece. Başka bir trolley daha aldık burada. Adamlar ne güzel makine falan yapmadan parasız bir şekilde yapmışlar. Ortaya koymuşlar. İstediğin gibi alıyorsun yani. En temizi. Şimdi bir aşağı kata inip böyle bütün taksilerin olduğu bir yere çıktık. Normalde taksiyle gidecektik ama yüzüme bak, parlıyorum nereden. Normalde taksiyle gidecektik ama bize ne kadar fiyat çıkaracaklarını hiç bilmiyoruz. Ve hani bir anda adam 30 euro falan dese yani. Hani itiraz edebileceğimiz bir karşılaştırma yok hani. O yüzden şu an 3 ayrı otobüs almamız gerektiren bir Google haritası var karşımızda. Deneyeceğiz bakalım yani, gidiyoruz. Buradan otobüsler geçiyordu. Biraz da insanları takip ede ede bir yolunu bulacağız diye düşünüyorum. Macera başlasın. Şimdi böyle tatlı mı tatlı bir turuncu otobüs bulduk. Bu yani diye düşünüyorum. Çünkü herkes içindeki turist, buradaki genelde böyle sırt çantaları falan olan insanlar. Ve otobüsün içi de çok tatlı. Otobüsün içini gösteriyorum. Ve bir kahverengi kahverengi tatlış bir otobüs. Aşkım, bus driver. Otobüsün içerisindeki herkesin sırt çantası var. Böyle kocaman kocaman. Yani herkesin traveler olduğu çok belli. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti bu duygu yani. Herkes böyle telaş telaşla. Bu otobüs buraya mı gidiyor? Bu otobüs buraya mı gidiyor falan diye soruyor. Otobüsün kendine ait enstrümanı var. <laughs> Hungry for freedom, hungry for techno, hungry for döner. Otobüsler hep bu şekilde ve böyle insanlar özellikle bilet kesiyorlar ellerinde. Gezen bir tane kadın var böyle, o parayı alıyor. Herkese fiyatı o söylüyor falan. Çok enteresan yani. Hani kart basma sistemi falan yok. Kadın şimdi buraya oturdu ve uyukluyor. Çok komik ya gerçekten. Bir müşteri gelince de hemen uyanıp onun bilet kesiyor.
Burada şöyle bir sıra vardı ve ne olduğunu düşünüp duruyorduk. Sonra taksi bekliyorlarmış. Böyle motosiklet taksi sırayla. Bildiğin almaya geldiler şu an. Çok enteresan. Motosiklette taksi olması zaten başlı başına enteresan. Cam çok kirli ama.
I guess that's why the queue's long, because there's so many. Just puts it over.
Evet, saat 10 itibariyle otelimize giriş yaptık şu anda. Şu an bekleme alanındayız çünkü normalde 2 gibi falan check-in yapılıyor ama aşırı iyi bir sahibi var gibi gözüküyor. Zaten o hep böyle yardımcı oluyorum işte yeni gelen insanlarla arkadaşlık etmek benim için de iyi falan gibi yorumlar yapmıştı. İşte dedi ki hani odayı ilk olarak hazırlatmaya çalışacağız. O yüzden daha erken de olabilir. Yukarı bekleyebilirsiniz dedi. Şu an bekleme salonuna geldik. Burada bekliyoruz.
The color of this makes me scared that it's going to be super hot.
Yours is hot as well.
And it shouldn't be, I don't think, but just the color of it makes me think. Panada?
So soft.
Mm.
Böyle bir girişimiz var. Hemen girdikten sonra odaya dönüyoruz. Tada! I don't fucking care. <laughs> Sonra burada böyle bir vestiyerimsi bir yer yapmışlar. Aa, burada çöp kutusu varmış. There's a bin bag aşkım. There's a bin. You didn't see. Burası da banyo. Sonra banyoda böyle bir sürpriz karşılıyor bizi. Bu daha önce de benim kaldığım bir <laughs> yerde mevcuttu. Bakın. Ah, no privacy. Böyle yani tuvalet burada ve burada da burada. <laughs> Sonra burada mini bir buzdolabımız var. Bizim için içerisinde 2 adet su bulunuyor idi ve adam dedi ki ben size yenilerim, söyleyin dedi. Teşekkürler olsun. Ya burası da odanın içi işte. Burada bir televizyon, içinde Netflix ve YouTube var. Burada David var. David içinde gelmiyor bu odanın. Burada da bizim bir sürü dağınıklığımız. Odanın manzarası da şu şekilde. Yani bildiğin sokağın ortasında uyuyormuşsunuz gibi bir his. Ama güzel yani. Hani bayağı havadar bu kadar kocaman bir Aşkım, neden bu ekmekler yerde? Ekmek dediğim de kek.
You fell asleep and then everything just fell off the bed.
I know. Neyse böyle yani gösterecek çok bir şey yok. Ben zaten çok uykulu bir halimdeyim. Bu da ben. It's like barbecue.
Like a banana, yeah.
Oh yeah, this one. And like everybody has their own pots.
Yeah.
<laughs> Flower pots. Sonradan anladım ki Tayland sokaklarında bu tarz evleri görmek çok yaygın. İnsanlar parmaklıklı bu odaların içerisinde yerlerde oturup genelde yerde uyuyup yerde yemek yiyorlar ve bu onların yaşam alanı. Şemsiyeyi görevine uygun kullanan bir insan.
Yeah.
Gelirken yolda da böyle birçok bina gördüm. Demir parmaklıklarla binaları bu şekilde. Ve yani çok da eski binalar. Bakar mısınız şu yani ne kadar zamandır boyanmıyordur kim bilir. Böyle kapatmışlar, bilmiyorum hırsızlıktan mı neyden artık. Bütün bu motosikletler taksi aslında.
One day later.
Böyle bütün otoban geçişlerinin falan olduğu bir yerde otobüs durağı varmış. Buraya yürüdük yaklaşık bir 6-7 dakika. Mavi renkli olanı bekliyoruz. Bu muhtemelen şehirler arası uzak yerlere giden otobüslerden bir tanesi ama tam olarak da böyle Aydın, İzmir gibi de düşünmeyin yani. Öyle de değil. Bakalım. Şimdi böyle bir yere geldik. Yani burası bayağı merkezi diye düşünüyorum. Çünkü tam olarak Chinatown şu yol üzerinde ve biz de bu yol üzerinden geldik Chinatown'a. Şurada da bak sanki bir şeyler var. There is another temple, I think.
Yeah.
Şimdi biz bu tarafa döneceğiz. We are going to river. First time. I'm really curious about the river. Bu arada ya indiğimiz sokakta gerçekten böyle garip bir koku vardı. Yani böyle şiş kokusu gibi bir şey vardı. Garip. Bilmiyorum, şimdi yürüyoruz böyle. So şimdi böyle bir yer gördük. Normalde yolumuzun üstünde değil ama ışıklar dikkatimizi çekti. Şuradan döndük. Burada I think there's another what?
Sorry.
Over yeah.
Ya böyle sokaklarda hiç yani ana sokak, ara sokak diye bir şey yok. Herkes tezgahını almış, çıkmış. Böyle garip bir şey yani. Her yerde bir seyyar satıcı var.
That'll be
Are we going in? Ayakkabılarını çıkarmamız gerekiyormuş. <laughs> That's weird. Burası bir üniversiteymiş arkadaşlar. Böyle bir okul bahçesine çıktık. Hello. <laughs> That's perfect. <laughs> Karşıda gördüğünüz de bir okul. Böyle sokakta her yerde muz satıyorlar. 20 Thai bahtı. Çiçekçiler. Here is another temple. Temple, temple, temple. Evet, birazcık ferahlayalım. Pink milk. Oh,
<laughs> Not that.
very chemical. <laughs>
<laughs>
Bu ne ya?
Oh wow. Yeah.
Böyle bir meydan. Where is the river? We finally found the river. River doesn't look clean. Bu arada bir içecek aldım ve bunu unuttum ki içerisinde ice var bunun ve resmen içtik yani, hatta David az kalsın yiyecekti ice'ı. Sonradan hatırladık ki asla burada açık su ya da buz yememelisin.
Tapınağın içerisine girdik, böyle birazcık şeydi. Garip yani, bence bunlar yanmış bir şey olmuş çünkü diğer evde öyle yanık duruyordu. Bak mesela yanık yanık duruyorlar. Yani burada yangın mı çıkmış, ne olmuş anlamadım. Sonra ben böyle yürüyordum. Sonra çocuk bir anda ayağını bastığın yere dikkat et diye, watch your shoes diye bana <laughs> bağırdı. Bir anda bir baktım sonra o kısımda böyle ayakkabılarını çıkarman gerekiyormuş ama yani kısmı da bir görsen pislik götürüyor. Neyse, bir şey demiyorum. Sonunda o yere geldik. Bilmiyorum gerçekten bu kadar yürümeye değer miydi bu place? Şimdi göreceğiz. Umarım ki değiyordur. Take off shoes. Biraz cami gibi yani. Camide de biz böyle çıkarırız ya ayakkabılarımızı. Ah. Oh my God. Şimdi Chinatown'a geri döndük. Yani geri döndük dediğim buradan sadece otobüse geçmiştik. Dedik ki en iyisi buraya gidelim bugünlük. Çünkü yani arkadaşlar inanılmaz zor ulaşım. Eğer ucuza gitmeye çalışıyorsan, ki biz ucuza gitmeye çalışıyoruz.
Bayağı yoğun bir sokak burası. Her tarafta Çince yazılar var ve insanlar, sokak yemekleri, böyle çiçekler, böyle giyinen insanlar. Ne olduğunu bilmediğim aşırı garip şeyler. Some mushroom. Tanrım, burası felaket kokuyor. Sadece bu araya. Ne olduğunu bilmiyorum. Ve böyle bir şeyler var. Pişi gibi. What is that? What is that? Vegetables. Okay. Her yerde mantarlar ve kurutulmuş yosun ve diğer bitkiler. Aa, sarımsak var burada. Tanıdık bir şey görmek. Midyeler var. Balıklar.
Yeah.
Pişi gibi şeyler. Thank you.
One second.
Ooh, kiraz, cherries. Oh my god. Burada gerçekten bayağı enteresan şeyler var. Yeni balık çorbası. İstakoz gibi bir şeyler. Bu ne ya? Mide mi bu? Kuru et. Amca, buraya bununla mı girilir ya?
อันนี้ถุงเท่าไหร่อ่ะ ชิ้นอร่อย180ทำเอง
Okay. Thank you. Allah'ım, ilk yiyeceğim şey olacak sokaktan alıp şu an. Görünen en temiz yerde. Dışı güzel. Tatlı gibi.
Yeah. Good. Very spring roll like.
Is it like sweet?
I think it's just a vegetable, like in it, like maybe like carrot or how it's cooked.
Yeah, okay. Oh, I think that's sweet potato.
Oh really? You're not a fan of that, are you?
No. <laughs> How is yours?
Pretty good.
Is it for pork?
Yeah.
Is it heavy?
But it tastes fucking delicious, honestly.
Really?
Yeah.
I want to try it. Okay.
You go.
If you get like a good bite of it, it tastes
It's not bad, yeah, it's good. That's sweet potato. Do you wanna bite?
and gorgeous in the Yeah, yours is real sweet.
Yeah. That's sweet.
Yours tastes like dessert.
Yeah. <laughs> Burada bir şeyler var. Ve burada da bunlar pişiyor ama aşırı güzel kokuyor.
Yeah.
Burada nasıl tabakları yıkadıkları ortada. Burada köpek balığı satıyorlar. Böyle. Ve bayağı pahalı. Fiyatı yani. It's expensive.
Yeah. Trevy.
Şimdi bu şeylerden aldık.
What?
How is smelling?
Tastes bready. <laughs>
Yes. <laughs>
You want more? Hold on.
My name?
Yeah.
Oh. From Turkey. Turkey.
Turkey.
Turkey.
Istanbul.
It's not Istanbul, but from Izmir.
Ah, Izmir. Yeah.
Yeah.
I've been to Turkey so many times.
Oh, really? That's perfect. Have you been in Izmir?
No.
No.
Istanbul only.
Istanbul, yeah. It's good. Like, did you like it? Yeah. <laughs> Böyle. What's that? Oh. Ooh, dry mango.
Mango.
Oh, these are.
Apricot?
Oh, no.
พอนะครึ่งโลพอดีเลยค่ะ 300 บาท รู้เข้าใจแต่ว่าคนทางนู้นเขาไม่เข้าใจ
Thank you.
Thank you. Looks like expensive and it just looks like ice.
Oh. This 7-Eleven hayat kurtarıyor. Gerçekten saver yani. Her yerde varlar ve inanılmaz iyi. Hemen attık kendimizi. Su aldık.
Cold water.
Kaju aldık. Bir de Fanta'nın böyle limonlu ve bir meyveli Dunk mana, I don't know. Şu an aşırı mutluyum ve gitmeye hazırız. Şimdi şu karşıdaki sokağa gidiyoruz. Bu kadar gezdikten sonra eve dönüyoruz çünkü aşırı yorulduk ve yani ölü durumdayız. Saat 4 falan, 4 çeyrek geçiyor. Doğru düzgün bir yemek yemedik, böyle hep sokakta bir şeyler atıştırmalıklardan falan baktık ama muhtemelen <clears throat> bizim evin orada böyle bir tane ramen gibi bir şeyler yapan sulu noodle falan tarzı bir şeyler vardı. Burası çok sesli. Neyse, sonra anlatayım.
A few hours later.
Arkadaşlar biz daha doğrusu uyuduk günün saçma sapan bir saatinde ve şimdi booking zamanı. Uyku düzenimiz berbat olduğu için sabahın 6'sında, hatta 4'te uyandık çünkü 7'de uyuduk. Akşam 7'de uyuduk, 4'te uyandık.